Ee, kaç kişilik orman işletmenin de mi ekipleri var burada şu anda?
Evet, orman işletme ve jandarmadan var bir ekip.
Evet.
İtfaiye büyük soldan.
Ancak küreklerle böyle söndürme mi yapıyorsunuz?
Evet, başka bir şansı yok yani müdahale şekli araçların yanaşmadığından dolayı.
Evet.
Sahanın
Geniş olmasından.
Evet.
bozuk, hart ve kayalı olmalı. Yol yok. Ara. Gece şöyle yumuşak yerden bir toprak salmış çalıştı ya.
Kürek var mı kürek orada?
Üç tane kürek var abi ya. Toprak, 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 toprak. Toprak, toprak var mı? Toprak.
Zaten dağın öbür tarafından gelen bu tarafa dönerdi rüzgar. Orada da gelse buraya gelir. İleriye gitmez zaten.
Gelse şuraya gelecek.
Bir üst şu sırt kaldı ya.
Yani eğer şunlar sönerse bu tarafı kurtarır. Yoksa
Söner o ya şimdi söner o. Yukarıya vuruyor ki yukarıda hep kayaların dibinde takıldı kaldı.
Allah.